Okullar açılacak, cıvıl cıvıl olacak. Kurallara uyarsak her şey güzel olacak. Özledim arkadaşımı, öğretmenimi, sıramı.
Dördüncü soruya geçeyim bari.
Korona denen virüs korkutamaz çocukları. Maskemi takarım, ellerimi yıkarım. Kimselere sarılmam, ben kendime bakarım. Mesafemi korurum, kolonyamı sıkarım. Hasta olmamak için kurallara uyarım. Temiz hava alalım, temastan kaçınalım. Virüsü yenmek için tedbirlere uyalım. Herkes dikkat ederse geçecektir bu günler. Dönelim okullara, derslerimiz bizi bekler.
Dördüncü soruya geçeyim bari.
Maskemi takarım, ellerimi yıkarım. Kimselere sarılmam, ben kendime bakarım. Mesafemi korurum, kolonyamı sıkarım. Hasta olmamak için kurallara uyarım.
Okulunuzda size başarılar diliyoruz ve güzel bir sene.
İnşallah hepimiz güzel notlar alırız. Okulların açılmasına özel bir klip hazırladık. Tekrardan başarılı bir yıl diliyoruz size.